Galerilere, galeride. Ya galericilere de hiç güvenilmiyor ya, değil mi? Yani bak benim galerici, emlakçı bu işleri çok dürüst yapan tanıdıklarım var ama ekseriyetle yani hani bilmiyorum bana Emlakçılar Derneği Başkanlığı e, dava açar mı ama yani emlakçılar ve galericiler bir tık insan çekiniyor ya. Yani çünkü emlakçı sana öyle bir pazarlıyor ki böyle bir de yani o mesleğin de bir gerekliliği aslında. Hani emlakçılıkta hani biraz bir üfürmek var yani. Hani giriyorsun eve, mesela telefonda arıyorsun, evin balkonu çok harika bir balkon var. Kış bahçesi falan. Bir gidiyorsun şöyle güver kuş yuvası gibi bir balkon var yani. Ona zaten kuşlar böyle şey yapmış, bırakmış hep böyle şöyle kova kadar pislik olmuş. Ya böyle şeyler zamanında yaşadık yani. Yaşamadık dersek yalan olur yani. Ya bana bir emlakçı e, şimdi tutar şöyle diyeyim yani. Mesela yüz bin lira olan bir yeri bana göz göre göre üç yüz bin liraya satmaya çalışıyor. Yani göz göre göre hani ilan var abicim yani. Hani kitapta <laughs> yazıyor diyor. İlan var yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha tamam bilmiyor falan diyeceğim de abi bilmiyorsan da o zaman o mesleği yapma yani. Dalga mı geçiyorsun yani? yüz liralık yer üç yüz liraya satılır mı? Galericilerde de şey var böyle yani galerideki bütün arabalar hani dünyanın en temiz arabası. Hani bunu soruyorsun, aa bunda hiçbir sıkıntı yok, sıfır gibi yani sahibi bir binmiş. Sana anlatamam ya. Çocuğundan daha çok sevmiş falan diye. Ondan sonra bir alıyorsun arabayı, pert çıkıyor falan. Bir pazarcı halinde.